Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerin karşısında yepyeni bir Euro Truck Simülatör 2 ile karşınızdayım. Evet. Bugün ne yapacağız? Bugün tırcı olacağız. Bir şoför olacağız. En son dün ben bir tane çekiç alıp yola koyulmuştum. Oradan da devam edelim. Videoya başlamadan önce videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz ve kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Hepinizi çok çok seviyorum arkadaşlar. Evet, şimdi çıktık yollara, tekrar gidiyoruz. Yürü abi, yürü abi. Lay. Lan ne oldu? Lan ne oldu? Lan. Ana. Ana. Araç takıldı ya lan. Heh. Bekle abi. Bekle abi, biliyorum geliyorsun, bekle sen de. Araçta bir sıkıntı mı var? Şimdi şunu da şöyle. Abicim biliyorsun bak ben geçeceğim. Bekle. Bana mı? Ha. Çekil abi. Ya arkadaş sokacağım onu ama ha. Gidiyoruz gündüz gece. Evet, İstanbul'dan çıkıyoruz şimdi. Vay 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 vay, tırcı da olduk be. Ya bak geri zekalı, dursaydın ilk önce ben mi geçeyim sonra sen geçecektin. Mal abi mal işte, bak böyle mallar olunca böyle bir şeyler olabiliyor arkadaşlar yani. Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Evet, nasıl gidiyoruz be? Aracımız Mercedes. Mercedes, Mercedes, Mercedes. Mercan dede. Diyorum ne hal? Yok, yanlış oldu, bekle. Düzelteceğim şimdi. Müzik yükleniyor. Müzik yükleniyor. Tamam. Yine yok. Bak yine yanlış oldu. Selamünaleyküm Fahrettin abi.
Aleykümselam yeğen.
Eyvallah, sağ olasın. Vallahi ne yapalım, biz de teslimat yapıyoruz abi. Gündüz gece. Bilmiyorsun ne haldeyim, bilmiyorsun. Kolay gelsin Fuat abi.
Araba kalkıyor lan. Ayda. Ama şu atmosfer de çok güzel var. Evet. Başımızda bir şapka olmayabilir. Yanımızda bir tesbih olmayabilir. Yanımızda bir çay olmayabilir. Ama tekrardan ben bir şoförüm. Ahmet şoför. Ya. İşinizi sağlama alın arkadaşlar. Öyle bir şey olmaz. Aman abi. Evet, ben bir şoförüm. Geçen gün ehliyetimi aldım, o da çok iyi. Yollara çıktık, yollar bomboş, yollar bomboş. Bizim üzerimizden, bizim üzerimizden çok yollar geçti. Ay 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 delo. Ben usta bir şoför olduğum için böyle sağ sollar yavaş yavaş yapma yapma, boş ver boş ver. Sağ sol bizim neyimize oğlum, yürü boş ver. Yürü. Bas oğlum. Hadi aslanım, yapabilirsin. Senin inanılmaz bir gücün var. Sevgin de var. Püş, yavaş. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz ve aşağıdan kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Ve bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız yorum yapmayı da unutmayın. Tamam mı? Ben usta bir şoförüm. Yavaş, acele etme, acele etme. Sağ olasın. Ha şöyle ya. Yavaş, yavaş. Burada yavaş sür arabayı, yavaş. Yavaş, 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 acelemiz yok, yavaş. Yavaş gidebiliriz, yavaş. Bak hiç bozma. Muhittin, sen Muhittin'sin. Sen inanılmaz bir tır şoförüsün. Hadi, yapabilirsin. Bas gaza. Hadi. Hadi. Aa, hadi, yapabilirsin. Senin inanılmaz bir gücün var. Sevgin de var. Hadi yapabilirsin. Yürü. Yürü aslanım. Hadi. Yapabilirsin. Bak sen her şeyi başarabilirsin. Senin adın Muhittin Ahmet. Evet, Muhittin Ahmet ne alakaysa artık ben de bilmiyorum. Çaktırmayın arkadaşlar. Hadi yapabilirsin. Yürü.
İşte bu. İşte bu. Sen Muhittin Ahmet'sin. Muhittin Ahmet ne alakaysa artık bundan sonra Muhittin Ahmet. Sen Muhittin Ahmet'sin. Son 31 kilometre. Son 31 kilometre. Bir de yarım saat kaldı. Allah'ın izniyle yetişeceğiz arkadaşlar. Şunu da kapat artık anasını. Lan hayır hayır. Lan çalıştırma. Lan kapatsana amına koyayım. Heh. Evet, şimdi sağdan sağa gireceğiz arkadaşlar. Yavaş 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 yavaş. Yorma kendini Muhittin. Yavaş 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 yavaş. Kader abi. İşte ben boşuna demiyorum. Ben usta tır şoförüyüm. Geç geç. Yeşil. Oha. Selamünaleyküm abi. Kolay gelsin.
Eyvallah, sağ ol yeğenim.
Sağ olasın. Geldik yollara. Yollar bomboş. Ah. Efsane bir dönüş var. Geçin abi. Geçin abi. Geç abi. Geç abi. Yürü abi. Abi yürü işte. Bak işte kaza yapacağım. Al. Hadi be, hadi be. Hadi Muhittin, sen inanılmaz bir tır şoförsün. Adamsın. Adamsın, adamsın. Arabada hala hiçbir hasar yok ve benzinimiz full. Bence bir teslimat daha çıkar. Bence bir teslimat daha çıkar abi. Evet, şimdi sağa döneceğiz abi. Sağ yavaş. Muhittin yavaş. Bak buraya kadar geldin. Bak buraya kadar geldin, yavaş Muhittin. Abi ben boşuna şu Muhittin'i sevmiyorum ya. Vallahi Muhittin Ahmet'i çok seviyorum ya. Muhittin çok iyisin ha.
Eyvallah abi.
Vallahi var ya. Yavaş yavaş yavaş. Yavaş. Yavaş.
Adam abi işte adam bak. Adam denilince aklına Muhittin gelecek. Adam denilince aklına Muhittin gelecek.
Tabii abi.
Bu olay bu. Muhittin. Sağa döneceğiz. Dümdüz gidemeyiz zaten hemen. Selamun aleyküm. Hemen bitir abi. GPS'i şey yapalım, oraya hemen gidelim arkadaşlar. Yeni teslimatta görüşmek üzere. Bay bay şimdilik. Şu an yeni teslimata gidiyoruz. 8 dakika 45 dakika var. Lan bekle. Muhittin. Sen Muhittin'sin. Sen Muhittin'sin bak. Senin inanılmaz bir gücün var bak. Sana boşuna kimse ehliyet vermedi. Muhittin. Arkadaşlar ayıp ediyor ya.
Tamam abi kızma.
Lan oha dur bir. Şu kenara bir geç. Lan bu adam işi nereye götürmüş? Dur bir. Vay anasının gözü. Saat amına. 505 kilometre hemen ama deyin 510 kilometre 8 saat 42 dakika saat 1'i 50 ama deyin 2 Cuma günü. Evet neyse gidelim arkadaşlar, çok fazla konuştuk. Evet Muhittin, senin inanılmaz bir gücün var. 8 saat bu yolu mu geçeceksin Muhittin? Dön yavaş dön, yürü. Yürü aslanım. 8 saatlik yol var. Umarım kazasız belasız Allah'ın izniyle yetişiriz oraya. 485 kilometreyi geride bıraktık. Dinlenmeye ihtiyacım var kesinlikle bu sefer. Araba hiç hasar almamış. Benzine ihtiyacımız yok. Hemen dinlendikten sonra direkt yolumuza devam edeceğiz. Bir de siz de videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz ve kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız da aşağıdan yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Üsküdar'a giderken devamını bilmiyorum. Bak devamını bilmiyorum. Vallahi devamını bilmiyorum. Orasını karıştırma. Yavaş, sen Mercedes'sin. Dur lan, hemen müzik açıp geliyorum arkadaşlar. Bekle. Evet. Müziğimizi açtık, gidiyoruz arkadaşlar. İbrahim Tatlıses. Ben artık ömrüm kurulsun. Lehaş leharin olsun. Dur bekle. Sesi çok azdır, bekle. Ömrüm kurtulsun.
Urfa sana kısmış be agam. Evet, hemen sağa dönüyoruz arkadaşlar. Oyunun sesi gelmeyebilir. Ben bilmiyorum. Müziği açtım. İbrahim Tatlıses artık. Yavaş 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 yavaş, kaza yapma, yürü.
Çok zaman sen
Ne oldu? Gelmiyorsun.
Bugün yarın deyip avutuyorsun. Söyle gülüm söyle, hiç mi sevmiyorsun?
Hiç mi sevmiyorsun? Dön artık, ömrüm kurtulsun. Urfa sana küsmüş, le haberin olsun. Gönlüm dara düşmüş. Artık yeter. Evet arkadaşlar, İbrahim Tatlıses dayımızın, abimizin, amcamızın isyanına girmiş bulunmaktayız ve kaza yaptık. Allah, çok kötü bir haberin olsun. Selamünaleyküm abi. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Dön artık, ömrüm kurtulsun.
Urfa sana küsmüş, Urfa sana küsmüş, Urfa sana küsmüş, Urfa sana
Ah, yine. Bu şarkı acaba bize uğurlu mu gelmedi? Dön artık, ömrüm kurtulsun.
Urfa sana küsmüş, haberin olsun. Gönlüm dara düşmüş, muradın olsun.
Neyse arkadaşlar. Hemen geliyorum. Bir saniye bekleyin arkadaşlar. Hemen geliyorum. Sonra geldim tekrardan. Evet, devam ediyoruz tekrar. Kardeşliktir yaptım. Gel artık. Dön artık. Allah, yavaş. Yavaş. Yavaş Muhittin. Haberin olsun. Hemen şurada da dinlenelim arkadaşlar.
Bu gidiş son bulsun. Gel
Gel artık, dön artık, ömrüm kurtulsun. Sana küsmüş, le haberin olsun.
dara düşmüş,
Yeter artık yeter. Son bulsun. Dön artık. Dön artık. Ömrüm kurtulsun. Allah Allah. Benzine hala ihtiyacımız yok. Dinlendik zaten az önce. 90'da rahat gidiyoruz abi. Normalde 70'te gitmemiz gerekiyor ama 90'da gidelim. Arkadaşlar bir de videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz ve kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Seviliyorsunuz. Ve bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ömrüm kurtulsun. Sana küsmüş. Le haberin olsun. İbrahim dayı çok güzel söylüyor ya. Yeter artık yeter. Bu gidiş son bulsun. Gel artık. Dön artık. Ömrüm kurtulsun. Urfa sana küsmüş. Ruhun olsun. Yeter artık yeter. Bu gidiş son bulsun. Gel artık. Dön artık. Ömrüm kurtulsun. Küsmüş. Çok güzel yolda gidiyoruz ya. Vallahi Urfa sana küsmüşü açmışız. Oh. Ne güzel gidiyoruz ya. Saati de geride bıraktık arkadaşlar. Dinlenmeye ihtiyacımız yok. Benzine yine ihtiyacımız yok. Az araba az hasar almış. Ama şu anlık iyi iyi gidiyoruz. Allah'ın izniyle yetişeceğiz oraya. Hemen tekrar dönüşü açacağım. Yavaş yavaş. Urfa sana küsmüş, ne haberin olsun. Arabaları ne güzel solluyorum be. Ne güzel arabaları solluyorum be. Servis olsaydı servise götürecektim arabayı da. Aa, servis yok ya. Şu anlık bankamızda 10.000 var, görüyorsunuz zaten arkadaşlar. Wow. Muhittin toparlan. Muhittin. Sen usta bir şoförcüsün be. Sen usta bir şoförcüsün. Benim canımı sıkma Muhittin. Sana ehliyet verenin amına koyarım ha.
Arkadaşlar bu arada biliyorsunuz ben Instagram'dan takip ediyorsanız biliyorsunuzdur zaten. Güneş de çıktı, hemen şöyle şeyi kapatalım. Biliyorsunuz ben bayağı bir <coughs> hala da hastayım görüyorsunuz. Pardon, ses şey fazla şey gıcırtılı burada çıktıysa özür dilerim, bu arada hastayım çünkü. Allah çarpıyor da arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz ve kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoya yorum yapmayı unutmayınız lütfen yani. Yavaş yavaş, burada dönemeç var, yavaş. Evet. Tırnova keşfedildi. Tırnova. Ve şu an 90'da çok iyi gidiyoruz. Ne kadar güzel bir memleket ya. Ne kadar güzel bir memleket ya. Ya abicim. Muhittin gibi bir tır şoförü olunca hani bunlar ne ki Muhittin'in yanında bunlar ne ki Muhittin'in yanında? Orhan sana küsmüş, ne haberin olsun. Ana tren. Lan Türkiye'de sefer yapıyorum. Türkiye'de tren geçmiyor anasını satayım ya. Yürüyoruz, hasar veriyoruz. Yürüyoruz, hasar veriyoruz. Yürüyoruz ya. Volkswagen çekil bir. Bak nasıl sollayacağım şimdi. Hala. Evet. Çok güzel usta bir tır şoförü olduğum için herkesi sollayabiliyorum.
Yüreğim kafeste, gel de kurtulsun. Zalimliktir yaptığın, kalleşliktir yaptığın.
Yürü.
Gel artık,
Valla bırakacağım sollayayım ya. Yürü.
dön artık,
Bak.
ömrün kurtulsun. Urfa sana küsmüş,
Hoppa. Tır şoförü olunca benden sorulur arkadaşlar. Bak. Bak senin yaptığın tam bir piçlik ha.
Yeter, bu gidiş son bulsun. Gel artık,
Yapma be, oraya yetiş. Hadi sen Mercedes'sin. Sen usta tır şoförü Muhittin'sin. Yapabilirsin hadi.
Haberin olsun, gönlüm dara
Dur hemen şurada bir tane seyfi çekinelim. Seyfi. Dur bekle. Burada şöyle seyfi çekinelim. Seyfi ne güzel mis. Yürü. Yürü Allah'ın belası. Ekran görüntüsünü ya boş ver. Yürü. Evet, Bükreş'e yetiştik. Bükreş gözüküyor yavaş yavaş. Evet, tabelaya da çarptık. %36 hasarı da götümüze koyduk. Çok iyi gidiyoruz. Vallahi çok iyi gidiyoruz. %36 hasarı götümüze koyduk. Çok iyi gidiyoruz. Öyle devam edeceğiz. Neyse, 100 kilometreyi de geride bıraktık. Şu an 63 kilometreyi gidiyoruz. Bir saati de geride bıraktık. Tam bir düz bir saat kaldı. Bir saati geride bıraktık. Tam bir saat kaldı. Nasıl oluyor artık onu bilemiyorum. Araçta %36 hasar aldı. O hasar da bizim götümüze girdi. Benzine ihtiyacımız yok. Benzine ihtiyacımız yok. Lan sinek. Ananı sikeyim, bekle. Sikeyim. Sineği. Lanet olası pislik. Aşağılık. Memesiz. Piç. Ya sineğin sırası mı ya? Ya %60 %70 hasar bizim götümüze girdi gene ya. Çok güzel, çok güzel. Arabanın içine ettik, çok güzel. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz ve kanala hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın ki video attığımda size bildirim gelip izleyebilirsiniz. Gelip izleyebilirsiniz. Ve bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız, hangi türde videoların gelmesini istiyorsanız, sikeceğim bu kasmayı istiyorsanız videoya yorum yapmayı unutmayın. Oh, ne güzel döndük be. Oh, çok güzel gidiyoruz valla. %70 hasar götümüze girdi. %70 hasar ile götümüze giren hasarlar dolayı yüzünden hiçbir sıkıntı olmadan tekrar işimize yetiştik ve %76 hasar araba aldı. Hasarın da amına koyayım. Evet, kolay gelsin. İş teklifini görmek için ve belirtilen tuşa giriniz. Evet, T'ye basıyoruz. Dorsenin ayaklarını da kaldırdık.
Evet, videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Neyse kaydedelim, öyle gidelim. Kaydet. Oyunu kaydet. Kaydet abisi. Evet. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve kanala abone olmayı unutmayın. Ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmuyorsunuz kesinlikle. Ve bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoya yorum yapmayı unutmayın. Hangi video tarzı istiyorsanız yorumlara yazın ki ona göre ben de davranayım arkadaşlar. Video bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım video güzeldir. Götüreceğim seni de amına koyacağım. Neyse. Umarım dediğim gibi video güzel olmuştur. Hepinizi çok çok seviyorum. Görüşmek dileğiyle. Bay bay. Pat.